Özel serverda kendi etkinliğine bakacağız. Şeker. Oo, orangutini gelmiş. Gel bakayım. Bir dakika falan var.
Orangutini Ananasini.
Arkadaşlar e, şey adamlar benden e, şunları çaldı. Kendi trololu çıkarmıştım bugün. Nerede o? Bak normal şundan çaldılar. Bir de kendi heh. Yani şeker trolloyu çaldılar, şeker trolloyu. Çok kötü oldu ama o adamdan da e, şey o din din dun çaldım. Bir de Girafa Celeste'yi. Ay Girafa Celeste çıktı, ben de aldım işte. Çeki, e, çekiliş yok da takas ya da e, birisine veririm. O din din dun bayağı iyi. Ama bana Trollo verirseniz, çünkü e, şey Trollo'ya Trollo gerekli. Çünkü Trollo'yla Rabbit için lazım arkadaşlar. Rabbit için lazım arkadaşlar. Trollo. O yüzden. Yoksa niye Trollo'yu? Birisi mi geldi oyuna? Yok. Son kaçtı? Etkinliğim sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hmm, yok ya, bunları biliyorum ben. Buna bir bakalım. iki yüz yirmi beş K geldi değil mi? Evet. Çünkü e, şey baştan burada yazıyor. Neyse, çok da aldırmıyorum da kendi iş bir şey, kendi güzel şeyler gelebilir kendi olarak. O yüzden yani bekleyelim biraz. Oo, kendi nobini. <laughs> Oo oğlum, kendi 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 hep kendi geliyor. O din din dun dun. O din din. Ya da arkadaşlar e, Girafa Celeste'e iki piyano, bir tane de yeni gelen Miti'ye verirsen bana Trollo'yu verir misiniz arkadaşlar? Bence verirsiniz yani, bayağı iyi bir teklif. O yüzden kaçırmayın derim. Neyse. Bir özel serverdan çıkalım bir arkadaşlar. Ee, neye girelim? Özel server'a girmeyelim de normal server'a girelim. Korkuyorum yani o din din dun da gidecek diye. O yüzden bak adam pusuya yatmış bile. Planını kurmuş, pusuya yatmış yani. Bu nasıl bir keyif abi? Num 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 num. Nobini bizzani.
yedi, altı, beş. Dur. Body swap yapacak bir adam yok değil mi? Tamam. Güzel. Evet. Burada neler gelmiş? Bunda da aynı. <gasps> Tralala. Oo, ben alırım agi. Böyle. O dindi yok ya. Rabbit için Tralalo'yu alacağım. Yedi. Hayır ya. Kim girdi? <laughs> Hiç oyunu bilmeyen enişte. <laughs> Oyunu hiç bilmiyor bu arada. O adam ben biliyorum. Oha! Elmas tralalosu var adamın. Bu arada ben o adama vururum, kendimi alırım. Benim bir taktiğim var. Onu alırım. Net alırım bu arada. Taletim nerede? He. Anladınız siz bence. Saniye kaç? Oo, on saniye. Taktik taktik yok. Bam bam bam. Oğlum. Hadi. Oraya bir yaklaşabilir miyim abicim? Hayır. Hayır cevabını verdiler. Hayır oğlum, ben bir alayım. Adam çıkıyor hemen. Adamlar hemen çıkıyor. Yoksa ben alırım he. Alırım anahtarınızı. Şimdi benim şeyime sarmışlardı. <gasps> Oo, kim niye almadı lan birisi bunu? Galiba bütün server oradaydı da ondan.
Tigrilini Watermelini.
Hay onun. Aynen kanka, çalarsın. Oğlum ben alınca mı aklınıza geliyor bunu almak? Allah'ım ya, çok gıcıksınız. Çalacak mısın kanka? Ah sana çalma. Ah çaldın şu anda. Ayıp ya. Ayıp yani. Hadi diyelim başka bir şey çalmaya çalışıyorsun da o dindindonu vermem size. Yani bir sektirin gidin. Pardon arkadaşlar da siktir git ya. Türkçe kayması yaşadım az önce. Hay hak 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 hak. Bak şöyle yapacağım. Adamı yollayacağım Amerika'ya. Nerede adam? O da olmaz. Aa, çaldı mı adam? Yok yok. Heh, tamam. Şimdi adamı bulma var. Aa, orada. Selam. <laughs> Adama C E yaptım.
Aha. Bir, bir adam benim bir şeyimi çalmaya çalışmışlardı ya. Onun orangutinisini alacağım, sonra da satacağım.
Orangutini ananasini.
Aa bak geliyor arkadan. Onun taktiğiyle onu vuracağım. Hop ama bu gibi bir taktik. Oğlum hala bu adam orada mı lan? Reset çekin artık. Korkuyorum base'imi açtın. Oo. Oğlum mal mı? Onun base'i mi? Yo. O zaman nasıl vurdu?
Orangutini ananasini.
Neden vurdu yani? Mal mı bu çocuk? Belki ona hediye edecektim. Mal yani. Oh, <gasps> bak bu çok değerli yani, altmış yedi bin falan veriyor. Elefanto'dan daha çok veriyor yani. O yüzden bence çıkarsa alın arkadaşlar. Ya da çalın yani. Hatta vardı bir günler bende. Candy. Ay, Rentball. Rentball. Secret aynen kanka. Heh bak. Barba kapı kapı da vardı. Ya oğlum ikide bir giriyorsun çıkıyorsun, anlamıyorum ben seni ya. Allah döveceğim ben seni. O sırada beni dolduran mal eleman. Bok girersin ve alırsın bu arada. Aa tuttum. Tuttum. Adın ne lan senin? Kelbe. Tamam. Onun bir şeyini çalacağım ipe bağlıyken. K C Neredesin? K C. Ha, hiçbir şey yok adamın. Acımayacağım. Aa, aa, aa. Herkes alabilir ama sen alamazsın. Haysiyetsiz. O evladı gel lan buraya. Senin mi eleman? Allah'ım ya. Oğlum neyse neyse neyse. Zaten base'im açılacak oğlum. dört, üç, iki, bir, sıfır. Oğlum hayırdır lan? Oğlum bir de arkadan bir adam da geliyor. Hayır. Oyundan çıkarım da. Aldı bak. Elemana bak. O evladına bak. Hiçbir bok alamazsın. Nerede lan? Selam. <laughs> Adamın kaçışı. Bu arada girifa ha tam tam dur. Korktum lan. Aynen kanka çaldın ha bak çaldın. iki yüz milyon birikmiş. Adamlarla uğraşa uğraşa e, para kasmışım.
otuz saniye. Girafasını alırım. Girafasını alırım. Nanay oldu bu arada o adamın girafası. Oğlum bir gidin o ya. Girafasını aldım. Alacağım yani. Kılamıyorum. Aa! Benim botum burada mı? Hay aa. Gelsene be. Girafası. Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Net aldım. Aldım. Hayır ya. Ya oğlum oyundan çıksam diyeceğim. Adam hep elinde tutuyor. Yoksa çıkarım yani. Ah çıktım. Özel sunucuya geçiyoruz. Ama arkadaşımın tabii ki de. Arkadaşlar e, Farset Land yani Minecraft modlu versiyonu da e, başlayacağız. Hatta e, bugün bile başlayabilirim. Günde bayağı video atıyorum. Lütfen beğenin, abone olun. Sadece iki şey. Angel. Angel gibi değil. Adam benim Turbo üç üç binimi çaldı. Ama özel sunucusu olduğu için e, şey aldı. Ama özel sunucusu olduğu için ben bir şey demedim. Böyle adaletsizlik mi olur aga ya? Hediye olsun <laughs> falan dedim şakacıkta. Şaka. Çok stresli bir e, dakikalardı arkadaşlar. O din din dun elden gidiydi. İşte böyle bir gün yani o din dinlu bir gün, böyle bir gün. Bir adam da Celeste'yi ikide bir almaya çalışıyorlar. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bir iki saat sonra ya da bir saat sonra e, şey video atarım ben. Bay bay.